Hepinize yeni bir videodan merhaba dostlar. Şimdi kuşlarımızı kontrol etmeye dışarıya çıkıyoruz. Bugün sizlerle bu salmonella işte vesaire gibi hastalıkları anlatacağım. Neler kullandığım falan vesaire. Burada bakın ilaçlarım falan hepsi var. Yani ani durumlarda hayvanlarımız hastalandığında vesaire neler kullanıyorum, ne yapıyorum. Pusma, kusma, ondan sonra tüy kabartma gibi hastalıklar olduğu zaman neler yapıyoruz, onları sizlere göstereceğim ve anlatacağım. Dostlar şimdi hani güvercini misal oldu. Pusuyor, kusuyor, nefes alamıyor, sıçıyor altına. Her şeyi yaşıyorum abi. Hayvanım mevsimsel geçişte diyorsun. O zaman kardeşim bakın bu ilacı kullanıyorsunuz. Yani bunu ismini vermek istemezdim ama vereceğim. Tetramezatin. Bunu abi artık ne olursa olsun, yani ben sizin hayvanlarınız daha önemli, sağlıkları benim için. Bunu dostlar şuraya kadar doldurdunuz, tamam mı, suyla. Bundan da aman ilaçlarım yere döküldü. Ah, şırıngam da var. Şırıngam da buradaymış. İyi, onu gördüğüm iyi oldu. Şimdi onu da anlatırım. Bakın bundan da bir çay kaşığı koyuyorsunuz bunun içine. Koyduktan sonra karıştırdın mı abi? Sonra bununla bak şu 5 rakamı var ya. 5'e kadar çektin. Şu kadar. Buna 5 cc denir. Bakın mal anlatır gibi anlatıyorum. İnşallah bir daha sormazsınız. <laughs> 5 cc çektin ya baba. Çektikten sonra kuşun ağzına getiriyorsun. Fırt basıyorsun bunu. Bastıktan sonra sabah bastın ya. Akşam bir daha basıyorsun. Gece saat 9 gibi. Sabah 12 gibi falan basarsan gece 9 gibi falan bir 5 cc daha bundan alıp basıyorsun. Bunu kış aylarında bir gün bekletebilirsin. Yazın 3 saat 4 saatte bozulur arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Polivit dediğim gibi ben de Polivit vitamin kullanıyorum. Batimer bu da şey için hayvanlarında herhangi bir kesik, yara vesaire bir şey oluşturduğunda. Bakın burada Hipradox S var. Bunların şeyi. Bu arkadaşlar kıh yani üst solunum yolları için, CDR hastalıkları için. Bunun merdiven altı üretimleri, sahteleri çok. Ben bunu orijinal en son kalanından bir tane aldıydım. Bu orijinal şişesi dostlar. Şunda ne var? Benim özel ürettiğim bir vitamin var arkadaşlar. Benim kendi kuşlarım için verdiğim. Gene. Bu mikostatin bir boka yaramıyor. Şey için, iç çiçek için almıştım. Bunda da arkadaşlar bu şişede başka bir ilaç var. Bu da kuruma için iyi geliyor bundaki ilaç. Bakın burada elma sirkem de var. Banyo sularına ya da işte canım sıkıldıkça elmalarına falan verdiğim. Sarımsak veriyorum bazen. Öyle başka da bir şeyim yok. Şurada taşlarım var. Şu işte genelde hani şu ilacı yapmak için yaptığım hazır su. Su dinlenmiş olacak bu arada. Dinlenmiş su vereceksiniz kuşlarınıza.
Burada gazetelerim var. Kuşların altına serdiğim. Başka bir şey yok. Burada mısırım var. Bu mısırı uçan kuşlarıma veriyorum. Mesela beyaza günde 10 tane veriyorum bu mısırdan. Protein değeri için. Şimdi şu kuşlarımızı bir uçuralım. Uçacakları. Sonra bir genel kümes sağlık kontrolü yapalım. Uçurmadan önce de kuşlarımıza bir bakalım şöyle. Sağlığında, saatinde problem olan var mı diye. Yok. Herkesin gördüğünüz gibi keyfi yerinde. Şu arabamız bir uçacak %100. Yanar dönerimiz de uçacak. Sen de atla aşağıya. Başka şu zaten her türlü uçacak. Bu dostlar bu bayağı sıka girdi. Şimdi zaten attığımda görürsünüz. Uçamaz belki de. Bir yerlere falan da konabilir. Çok fena bir sıktı o. Şunun 37 numara olacak şu. Kaç bu? 38. Şu uçacak. Bakın bu erkek dişi erkek gibi ötüyor. İkisi de dişi de. Bunlar biraz kızmış. Ama açlar <laughs> yerden yem topluyorlar. Tamam. Ben burada yine. Evet. Burada eksik kuş var dostlar. Şuradan bir tane kuşu oraya koymuşum. Koymamış mıyım? Nereye gitmiş o? Burada mı? Yo, oradakini eşe attıydım aşağıya. Bakın beyazların takkası ne kadar kulaktan kulağa güzel oldu ha. Felaket oldular. Bir de bunların gözlerinde arkadaşlar şey var. Kiprik gibi bir şey var. Beyazlarda babadan gelme. Bakın babasının gözlerini görüyor musunuz? Gözünün kenarında. Oradan tüy geliyor. Yani o her beyazda olan bir özellik değil. Kendi beyazlarınızı iyi tanırsınız o yüzden. Ama ben şu beyazda kestim onu. Çünkü gözünün önünü göremiyordu salak. <laughs> Bugün hava da rüzgarlı bayağı. Bakın sıka gireni görüyorsunuz mu? Oo, iyice yumuşamış o. Havada bayağı rüzgarlı bu arada bakın. Kuşları bugün beraber yemleyeceğiz. Yemlerlerken de bunları indiririm ben. İnerlerken inişlerini de görürsünüz. Uçsunlar bakalım ya. Öyle bir kanat ısıtsınlar diye attım. Fazla uçurmam bugün. Hava rüzgarlı. Çünkü o boz şeye girebilirse, sıka mıka girerse. Karga geçti. Aha bakın geçiyor kuşlar. Üçü geçiyor, biri yok. Gördünüz mü? Aha boz yok mesela şu anda. Boz mu yok? Boz yok. Bozu göremiyoruz. Görsem aha gidiyor tek. İki tanesi geliyor, beyaz geliyor. Boz da şimdi arkasından çıkar. Kamerayla zoomlayayım size. Aha boz da geldi. Şuradalar. Direkt noktaya vuruyorlar dostlar. Şu anda sinek yolunda gidiyorlar. Uçsunlar ya, hava güzel. Oo, iki tane daha kuş uçuyor şu tarafta. Başkasının kuşu. Hadi bakalım bugün başkasının kuşunu mu çekeceğiz? Emekhırsızlığı.com. Bakın hava şuradan acayip geliyor. Yağmur geliyor dostlar. Yani herhangi bir kuşumuz dışarıda kalırsa problem olabilir. Sıka girip.
O yüzden bakın bakın. Aa, şurada iki tane kuş uçuyor. Tam şurada. Sizi kamerada göremezsiniz de. İki tane kuş uçuyor. Bir ara benim boz onlardan birine karışmıştı. Dün de atmaca, kargalar burada atmaca kovalıyordu sinekte. Onu gördüm ben kuşları yemlerken. Benim kuşlar da sinekte uçuyor. Yani atmaca tehlikemiz de olabilir dostlar. Çünkü benim kuşlar hiçbir zaman atmaca almıyor. Şu çaprazdan şuradan şuradaki adamın kuşlarını alıyorlar. Benimkini hiç atmaca daha ellemedi. Şimdi bir sağlık kontrolü yapacağız demiştik. Bir sağlık kontrolümüzü yapalım. Bunlar yemliği niye böyle yapmışlar ya? İçine sıçmışsınız kardeşim bak. Böyle pislik olunmaz ama. Yavrumuz da bayağı büyüdü. Arkaya geçiyor. Neyse. Ben videodan sonra temizlerim ya. Yemlik dışarıda dursun. Şu beyazı bakın alıştırdım ben. Bugün uçurabilirim onu aslında da. Yağmur geliyor ya. Kaybolursa sıkıntı olabilir. Problem yaratabilir. Şurada bakayım, bunlara eşe attım demiştim. Bunların ikisi eş. Zaten bunu erkeğe, bu dişi için almıştım. Çok güzel. Tip önemli değil arkadaşlar. Altlarından sürpriz yavrular gelsin ama gelen kuşlar oyunlu olacak. O yüzden problem olmaz. Şimdi burada neler dönüyor? Yumurtalar çıkmıyor mu? Bu kardeşimiz yumurtlayacak. Bakın yuvayı dizmişler buraya bunlar. Dişi erkeğe dövüyorlar niyeyse. Yumurtlamış mı yoksa? Buraya. Yo. Şu yemliği de alayım içeriden. Bunları ben tekrar buradan aslında almıştım. Aşağıya koymuştum. Sonra baktım. Yer değişiklikten dolayı. Bakın yer değişikliğinden dolayı bir de bu arkadaş tüye girmiş. Acayip üzülüyor, tamam mı? Bakın belindeki tüy eksikliklerini görüyor musunuz? Bak yani erkek kuş dövmüş diye düşünen arkadaşlar vardır belki de. Tüyler yeniden geliyor. Sırtından acayip tüye girmiş. Hatta göğsüne de bakayım ben bir. Evet, göğüs tüyleri de var bayağı. Elime diken diken batıyor. Bakın görüyor musun? Yeni tüyler geliyor. Yani bu tontiş bayağı tüye girmiş. Ne oldu lan? Ne oldu lan, kızdın mı? He? <laughs> Bunlar. Bu da çok iyi. Bunu niye böyle yapıyorsunuz? Buraya çöp taşıyorlar filan işte. Yakında yumurtlarlar inşallah. Bakarız altlarından gelen yavrular hangi renk olacak çok merak ediyorum. Büyük ihtimal gök olabilir. Gök zaten biliyorsunuz önceden seviyoruz. Şöyle açayım şurayı da. Burada ne alemde? Burada sağlık kontrolü yapmıştık zaten. Burada kimse hiçbir sıkıntısı yok. Ya genel anlamda şöyle bir girersiniz. Kümesi kontrol edersiniz. Bakın sulukların falan ne kadar temiz. Üstlerinde dışkı yok. Onları temizlersiniz. Kuşlarınıza günlük bir saatinizi ayırın abi. Bakın hayvanlarınıza yani. Şurada bir problem olabilir mi? Şuraya bakmadık.
Bunlar bakayım. Bak siz gene bunun içine sıçmışsınız arkadaşlar. Hiç yakışıyor mu size? Bu dışkı olayına çok dikkat ediyorum ben. İçeride mesela bakın şunu aldım hemen. Bakın bu ne? Dışkı. Dışkı bulaşmış bütün yemler yenmez dostlar. Şöyle hemen şu tarafa atıyoruz. Gidiyor. Yani bu dışkı olayına siz de çok dikkat ederseniz hayvanlarınızın hastalanma olasılığı. Bakın mesela buradaki yem, şu yapışmış yemler var ya. Onların hiçbiri yenmez. Onların hepsi bakın şöyle. Hatta burayı yani bir avuç şu kadar buğday beni batıracak mı? Batırmaz. Bakın şimdi o buğdaya ben ne yapacağım? Şuradan yabanileri yesin diye. Kuşlarımız halen uçuyor mu? Uçuyor. Sinekteler. Ya bunlar bir saat uçar dostlar. Ama ben bugün bir saat uçurmayacağım onları. Bugün erken indireceğim yani. Şöyle bir nefes alsınlar diye. Aha, şuraya dökeyim. Serçeler, böcekler yesinler. Bakın bunu da temizlerim ben sonra yine. Bakarız. Buraya da kum döktüm. Kuşlar tekrardan yesinler diye. Hatta ben kuşları çıkartayım mı diyecektim. Çıkartmayayım da. Ben bunları inmeye yakın arkadaşlar. Bir yarım saat sonra videoyu tekrardan başlatayım. Tekrar beraber kuşları yemleyelim. Hatta şu yemliği falan da doldurayım. Ölçekleyeyim. Bakın benim dünden kalma yemim var içinde biraz. Karışık yemim bitti. Onları bir ayarlayayım. Tekrardan açacağım videoyu. Hemen geliyorum. Dostlar kuşlar hala uçuyor. Şimdi ben size göstereceğim. Biraz hafif alçalttılar ya. Yarım saat oldu da. Nereye gittiler lan? Daha da yüksekteler ama indirmediler. Ben bugün biraz rüzgarlı, bir de canım fazla şey yapmak istemiyor. Böyle dışarıda vakit geçirmek istemiyorum çünkü rüzgar adamı çarpıyor. Aa, alçaltmışlar zaten. Bunlar alçaltıp alçaltıp yükseliyorlar da. Şey yapmayalım, hemen yemleyelim. Bugün dışarıda yaylımlarını yapsınlar. Şimdi beyazlar zaten kaçacak direkt. Ben biliyorum, dur beyazları çıkartmadan önce şu yavruları falan atayım bir önce. Bu kuşları böyle bilerek atıyorum ki kanatları makaslı uyuşmasınlar. Kanatları sonra ur yapar orada. Yani güvercininizin kanadında ur olmasını istemiyorsanız bu şekilde bırakmanız gerekiyor bakın. Erkek beyaza bak, hemen uçacak, ben biliyorum ya. Bunların ikisi var ya. Heh, pırıltıyı verdim. Dişi indi. Dün erkek beyaz kayboldu zaten. Baksana deli uçuyor. Damızlık arkadaşlar bunlar. Dur la kuşlar gelecek. Ben he şunları şöyle çekeyim inişlerini. Belki de şu boz teke düşmüş de olabilir arkadaşlar. Gel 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 gel. Bozumuz uçuyor halen.
Bozu çekeceğim ya. Bakın takla vurdu bir tane. Oo maşallah. Yabani geldi bir de. Boz daha tam teke düşmemiş. Daha tam teke düşmemiş. Ya o uçurmaya rağmen yine de hani ciğerleri zorlandı. Bakın yarım saat 45 dakika uçtular. Ona rağmen ciğerleri zorlandı. Hala nefes nefese. Ama Araplarda mesela şeyde öyle bir şey yok. Şu mesela acayip sıka girdi. Ben anlamıyorum ya. Bakın yavrularımız da yeni yeni dışarıya çıkıyor kendileri. Gel. Üstlerine varmayayım dedim. Şunu da çıkartayım. Bu da yemesin dışarıda. Artık yavruları hedefte yemliyoruz. Çünkü uçmayı öğrendikleri zaman kaçabilirler. Hedefi bilmedikleri için. Geçeceksin mi, çıkacaksın mı, ne yapacaksın bilmiyorum kardeşim. Hadi ya. Şuradakileri de çıkartalım da bunlar da gelsin dolaşsınlar. Bugün beyazı teke atacaktım. Bu yavruları bak mesela ben buradan şuraya bırakıyorum şöyle. Uçsun diye. Dışarıda bir tane arabam kaldı. Yeni başlayan arabam uçuyor bakın dostlar. Bak o da geldi en sonunda. Şuradan pırıltı verelim. Açtım dediydim ya. Bakın indiriyorum şu anda. İnemiyor takladan. Bu dostlar Arap taklalı'nın erkek kardeşi. Değil mi? Bunu aç dedim. Hatırlarsanız takladan uçamıyordu. Düzelttim bunu bak. Kendine geldi. Yavaş yavaş işte iyicene açılacak, ondan sonra uçacak. Ne oluyor? Ha yavrum da yavru kenesi kanat sesine bak. Uçar mısın? Uçabiliyor musunuz mu? He? Bunlar böyle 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 antrenmanlayacağız. Ne kadar çok kuş olmuş değil mi? Daha dur. Daha dur, daha dur. Şu eşe attığım kuşları da... Ne oluyor lan? Paçalı kuş gitti la. Vallahi bir paçalı kuş sesi duydum bir yerlerden. Şurada bir tane var da yabani.
Yok. Kanat sesini duydum da dostlar, acaba dedim kaçak mı geldi benim kuşlarla birlikte, ben mi görmedim? Yabaniler benim başımın belası bugün. Pişt. Yeni taze yavrularım var, onlara hastalık getirirler. Bunları kesinlikle kümesinize sokmayın. Kümesinizin kenarına dahi sokmayın. Bunlar ne yapıyor? Bak bunlar da yeni yumurtaya kovalıyorlar kendileri birbirlerine. Şurada çıkarmadığım şey var. Kuşlar var. Şunlar da çıksın, dışkı mışkı yatsınlar. Maşallah bayağı şişmanlamış dostlar. Eli avuca sığmıyor. Bakın oraya dışkı atacak kesin. Evet biliyorum. Ha, şunlar da çıksın. Gel. Rüzgar var da şu uçarsa sıkıntı. İnşallah kalkmaz. Güzel. Kalkmadı bakın, eşi de onu zaten kovalıyor. Bunlar zaten yakında yumurta yaparlar. Çok güzel yakıştılar da birbirlerine şu ikisi. Maşallah diyelim. İnşallah rüzgarın... Bak kediye bak kediye. Ağzını kırdığımın kedisi. Psst, kedi. Ben biliyorum ya. Şuna bak şuna şuna. Şuraya kedi mi geldi? Bakın şu mikrop var ya. O kalkınca uçtu kuşlar. Bak burada pusuda bekliyorlar bu kediler. İşte ben de size diyorum. Anlatamıyorum ki. Yani. Geçin abi şöyle ya. Kim çıkartmadım, kim kaldı? Herkes dışarıda mı? Dışarıda şunlar kaldı. Bir tek şu gözdekiler kaldı. Şunlara biraz yem vereyim de bir sakinleşsinler. Onlar orada oyun oynuyor dostlar. Oyun oynarken ağaca mağaca çıkıyorlar. O sıkıntı oluyor işte. Gel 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 gel. Baba baba takla atıyor yerde. Böyle yem verirken hoşunuza gidiyor. Ben biliyorum, o yüzden yem verirken bak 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 bak. Pis suyu içiyor. La ben o suyu içmeyin diye. Oğlum ne yapıyorsun sen? Git şuradan ya. Oradaki pis suyu içecek ya. Allah Allah. Bunları iyicene yemleyeyim. Bakın şu yavrularım alıştı şunlar. Şu da hala içeride yemek yemek istiyor. Tamam, tamam reis, tamam gel sen içeride yemeği. Beyaz yavrular da yem yesin içeride. Şöyle koyalım. Beyaz yavruları daha dışarıya çıkartmıyorum. Bak nereye gidiyor bak. Şunu çıkartmamışız ya oğlum.
Bak bir yabani geldi. Ya bu elimde telefon varken uğraşıyorum işte yani böyle. Bunların yemini şöyle vereyim de. Düzgünce yesinler ya. Hı. O da yumurtaya kovalıyor bak. Vay yavrum takla seslerine bak ya. Bir tane daha vur lan. Ha. <laughs> Şunda üstünde az bir şey yem kalmışmış. Şöyle aşağı dökeyim dedim. Şu biraz kırılmış sanki arkadaşlar. Evet, tüye girdiğinden dolayı. Kırgın biraz. Ay. Oğlum manyak mısınız lan? Lan lan lan. Abo. Ya şu yabani ortalığı karıştırıyor lan. Arkadaşlar böyle sıkıntılara düşüyorduk az daha. Neyse ben şu videoyu fazla şey yapmayayım, uğraşmayayım. Bir dahaki videoda görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın kardeşlerim.